Ali ne diyeceğimi bilemiyorum. Şu anda hiçbir şey söylemek zorunda değilsin dedi. Bu çok ani bir teklif oldu biliyorum. Ama tam zamanında yapılmış bir teklif bence. Üzülme artık, ben her şeyi çözeceğim. Her şey çok güzel olacak. Biz birbirimizi böyle güzel sevdiğimiz sürece hiç ayrılmayacağız. E Şşş. Şimdi verme cevabını, önce biraz düşün, kalbini dinle. O zaman doğru cevabı bulursun. Sözümü tutup şimdi gidiyorum. Yarından sonra ders çıkışından sonra seni almaya gelirim okula. O zaman verirsin cevabını. Ama inan bana güzel günler çok yakın edelim. Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Biz hiç ayrılmayacağız. Gör bak. İyi seneler. Size de. İyi seneler aşkım. Sana da... ...iyi seneler. İdil. Ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Yavuz Bey, bir sırıttığınızı göreyim. Siz ok meydanına trafik polisi yaparım ona göre.

Abo. Ya bunlar kardan adam olmuş müdürüm. Ha soğuk muydu çocuklar? Biraz serin. Gitti mi barazeli başkomiserim? Oo, gitti gitti evde uyuyor. Ne oldu lan şöyle kafalı? He? <laughs> Cilalı buz devrinden çıkmış gibisin sen. Geçer geçer bir şey olmaz bir şey olmaz. Vallahi <laughs> ben size değil bunlara gülüyorum yani amirim. Tövbe <laughs> ya Rabbi ya Resulallah. Ulan herifler onu buz muzolabı gibi olmuşlar. Hele bak ya. bak. Hadi hep beraber. <laughs> hadi oğlum bir maç bugün. <laughs> hadi el arabaya hadi çocuklar. Aman oturmaya mı geldik ya? Ha? Hadi. o, Hadi çocuklar. Buzdan adam dansı. Hadi çocuklar. Oğlum buzlarınızın kırması lazım. Oynamanız lazım. Hadi. <laughs> Eğer izin verirseniz müdürüm, Marazel operasyonuna kaldığım yerden devam etmek istiyorum. kimse duymamış Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış Korkular dolu taşınca komşular da kalmamış Yalancı şahitler çoğalmış ordular da sapanmış Sanki herkesin ya. altında pozisyon sert penaltı Yer İyi akşamlar çok İyi akşamlar Korktum bazen kalmadı fakat sabunsa aramızdaki en büyük farktır Gönül kavga etmek istemez bıktım da zaten Şerim sizlerle uğraşıp şaşırmış her anlatmak Beyin sizlerle sohbetler gerek sizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister niyet senedir Orada kimse yok mu hadi biraz ses ver Burada ben sıkıldım yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik bende bu kadar iyi bu mesafe Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var